Ruzinin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle domates soslu tavuk sote yapacağım arkadaşlar. Bunun için bize iki tane soğan lazım. Orta boy doğradım. Bol soğanlı domatesli güzel oluyor. üç tane orta boy domates, dört yüz gram göğüs, bir de üç tane orta boy patates lazım arkadaşlar. Şimdi ilk önce soğanlarımızı bir güzel kavuralım yağımızla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarımız güzelce pişti. Azıcık bir çimdik tuz atıyorum tuz soğanıma. Güzelce. Ben baştan soğanıma tuz koymuyorum. Çünkü soğan o zaman ölüyor, kızarmıyor. Şimdi domates rendeledim arkadaşlar. Domatesini koyuyorum. Salça bir çay kaşığının ucunda koyacağım. E, koymayabilirsiniz. Ben biraz daha kırmızı olmasından yanayım. O yüzden koyuyorum. Siz koymayabilirsiniz. Bol soslu yapacağım. Şimdi güzelce patateslerimi, güzelce tavuğumu, göğüs tavuğumu kuşbaşı gibi doğradım onu. Koyuyorum. Bir güzel karıyorum. İlk önce su koymuyorum arkadaşlar. Sonra bir bardak üstüne çıkacak şekilde koyacağım. Ben biraz sos gibi yapıyorum. Yani çok sulu böyle yapmıyorum. Azıcık ekmeğini bandırsan yeter. Gördüğünüz gibi. Üstünden de tuzumuzu, karabiberimizi koyacağım şimdi. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı da pul biber koydum. Keklik, nane falan koymak isteyen varsa koyabilir. Ama böyle çok güzel oluyor. Şimdi kaynadığında su koyduğumda da salça koyacağım arkadaşlar. Sonra da sunumunu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, sunumumuzu da yapalım dedim. Üstüne ben birazcık dereotu koydum arkadaşlar. İsterseniz koyarsınız, istemezseniz isteğe bağlı. İstemezseniz koymayabilirsiniz. Pul biber de sepebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı bir şey. Ee, ben dereotunu, naneyi falan çok sevdiğim için o yüzden her zaman kullanıyorum. Ee, arkadaşlar, Ruzinin mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.